Şeytan eser kendi düşer. Yüzüm ak.
Çok şükür.
Alnım açık, yüzüm ak.
Çok şükür Zeynep teyze.
Olsun.
Kolunu sarmış.
Pozisyonda.
Kim?
Hastaneden El, Ersin Aslan eğitim
Kim sardı? Kim sardı kolunu?
El, Ersin Aslan Eğitim Ara, Eğitim Araştırma Hastanesi'nde doktor sardırdı.
Ne dedi doktor, ne olmuş?
Çünkü çıtlakmış.
Anlama kabiliyeti, cevap verme kabiliyeti, muhakeme kabiliyeti Zeynep Hanım'ın normalin çok üstünde.
Çok yüksek.
Akli melekeleriniz, konuşma kabiliyetiniz gayet mükemmel.
Bu sol kulak mı?
Ha, şimdi bir anda duymama başladı.
Tamam işte bu sol kulakta mı? İşte sol kulağımla konuşuyorum. Zaten sağ kulağımla konuşmuyorum.
Tek kulakla mı duyuyorsun?
Hocam zaten bak cihazımı göster kız.
Dur tamam, otur sen, ben bulurum.
Dur hele dur. Yalan mı söyleyeyim ya size? Ayıp ya.
Herkes yalan, sen doğrusun.
Evet var, var.
Ee, söyle adını buraya.
Var. Var. E, hatta o bas, o bastonu bana, o bastonu ba, o, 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 ba,
Hangi arkadaşını? Hangi arkadaşını? He.
o bastonu bana veren arkadaşımla da Tuğçe görüştü.
Sıkıştığı zaman hep böyle oluyor.
Ne oldu birdenbire?
Aa benim kulak cihazım. Yalan mı söylüyorum?
Ama cihazsız duyuyorsun Zeynep Hanım.
E cihaz niye kulağında değil?
Bu benim kulak cihazım.
E niye kulağında değil cihazın?
Ee,
Tak o zaman duy.
Cihazım bozulduğu için yaptıramadım.
demek ihtiyacın yok.
E, işte cihazım bozuk olduğu için ya dahamadım.
E duyuyorsun ama maşallahın var hayatım, yani duymayan insanlar var.
Nasıl ihtiyacım yok? Sol kulağımdan duyuyorum.
Bu bataklıktan böyle yeşeren böyle fidanlar gibi açsınlar yani, ona da ona da.
Amin, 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 amin,
Ya amin amin. Amin.
amin, amin.
Hiç mi şu kadar vicdanın yok ya?
Vallahi bildiğim bir şey olsa anlatırım. Şeytan eser kendi düşer.
Nereden biliyorsunuz böyle özlü sözleri ha?
Ha. Ben hayatın, hayatın da mektebini okuyayım Müge abla. Ana başa tac imiş, her derde ilaç imiş, bir evlat bir olsa da anaya muhtaç imiş. Biliyor musun? Ben her zaman derim mızrak çuvalda gizlenmez. Derler ki ne, zengine hayırlı olsun derler, fukaraya da nereden buldu derler. Mevlana Rumi Hazretleri diyor ki ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi. Benim ağırlığım yer üstüne, rızkım Allah'ın üstüne. Benim her şeyden haberim var, hiçbir şeyden haberim yok. Ben Müge ablamı çok seviyorum. Sosyolojiyi bitirdiğimde annenin çatından öpmeye geleceğim. Başka sizi çok sevdiğimi belirteyim.
Niye üzüldün? Niye?
Önce Müge ablayı çok seviyorum. Müge abla seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Bu arada Hatice Hanım da ben de yüzümü...
Günaydın Müge abla, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Elhamdülillah ben de iyiyim. Sesini duydum, daha iyi oldum.
Teşekkür ederim, karşılıklı.
Seni çok, seni çok, seni çok seviyorum.
Çok teşekkür
Müge abla seni çok seviyorum.